Personel de personel. Tamam gel. Gel bakayım bir dakika dur, bir dakika dur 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 şöyle. Personel nerede ya? Personel nerede? Personel bir dakika bekle. Beklettiğimiz için özür diliyoruz. Şöyle dur. Beklettiğimiz için özür diliyoruz. Bir dakika özür dilerim. Bak burada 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 burada. Beklettiğimiz için özür. Bak burada beklettiğimiz için özür diliyoruz. Buyurunuz. Buyurunuz. Tam açmadım beni. Nasıl açmadım? Buyurunuz. Buyurunuz, şifa olsun yarası. Ayağını oraya bırakma ama ayağını dışarıda kalsın bak. Ayağını şöyle bırakma lütfen. Ayağın uzakta dursun. Tamam mı? Ayağını oraya bırakma lütfen beni. Personel neredesiniz? Afiyet olsun, yarasın, şifa olsun. Enerji olsun. Korkma ya. Lütfen ya. Personel nerede personel? Ye ya ye ye.